Anne sana geldim sana, yağlandım, diklendim, paralandım, sana geldim sana. Anne sana geldim sana, yağlandım, paralandım, diklendim, sana geldim sana. Anne sana geldim sana, yağlandım, paralandım, diklendim, şanlandım, sana geldim sana. Anne sana geldim sana, yağlandım, ballandım, paralandım, diklendim, sana geldim sana. Anne sana geldim sana, yağlandım, ballandım, paralandım, diklendim, sana geldim sana. Anne sana geldim sana, yağlandım, ballandım, şanlandım, paralandım, sana geldim sana. Anne sana geldim sana. Yağlandım, ballandım, paralandım, diklendim, sana geldim sana. Anne sana geldim sana, yağlandım, ballandım, diklendim, paralandım, sana geldim sana. Anne sana geldim sana, yağlandım, ballandım, diklendim, şanlandım, sana geldim sana. Anne sana geldim sana, yağlandım, ballandım, şanlandım, paralandım, sana geldim sana. Anne sana geldim sana, yağlandım, ballandım, diklendim, şanlandım, sana geldim sana. Anne sana geldim sana, yağlandım, paralandım, diklendim, şanlandım, sana geldim sana. Anne sana geldim sana, yağlandım, ballandım, diklendim, paralandım, şanlandım, sana geldim sana. Anne sana geldim sana, yağlandım, ballandım, diklendim, paralandım, şanlandım, sana geldim sana. Anne sana geldim sana, yağlandım, ballandım, paralandım, diklendim, sana geldim sana. Anne sana geldim sana, yağlandım, ballandım, diklendim, şanlandım, sana geldim sana. Anne sana geldim sana, yağlandım, diklendim, paralandım, şanlandım, sana geldim sana. Anne sana geldim sana, yağlandım, paralandım, diklendim, şanlandım, sana geldim sana. Anne sana geldim sana, yağlandım, ballandım, diklendim, şanlandım, sana geldim sana. Anne sana geldim.